Neden bu kadar ciddiyiz?
Ping düşüyor.
Neden bu kadar ciddisin?
Ya kanka bunlar benden dalga geçiyor, ben bunlarla oynamam. Sol sağ sol sağ.
Sol sağ, sol sağ.
Ben de çok iyiyim de benim eğim yok ya ben. Ben birkaç haftadır oyuna girmediğim için.
Biz girsek de yok. <laughs> Alışamadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğim yok diyor. Hepsini domalttın kanka.
Şaka ya, şaka yapıyor.
Aa. Şaka yaptım biraz da. A'ya gelin biriniz. A'ya gelin biriniz. Bak hareket deneyeceğim.
Geldim kanka, ne oldu?
Bak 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 hareket deneyeceğim, bak bak. Lan. <laughs> Kanka birine vurdum 20. Çok çok vurdum bu arada kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hepsi de. Q'yu açmam lazım. El 60 olsun açacağım Q'yu. Hadi be. Line up atıyorum. Line up attım.
Kanka yapma
Bunlar toplu giriyor ya.
Rakibi bana göre atmışlar, büyük ihtimal yücelik var.
O sesi bozuk oyunda MVP ya. Q atacak kanka, Q atacak. Helal.
Helal.
Sesi bozuk oyunda oyuncu ya.
Eyvallah.
Lan o daha kötü amına koyayım.
Elindeki daha iyi kanka. İmkanı yok bu arada alamam.
Alırız ya.
Silah alıp kaçmaya çalışacağım da.
Kanka Ghost'u save'le.
Ghost'um seviyor.
Sevle.
Spike'ın patlamasını öyle ekstra para gelsin. Spike'ın patlamasını öyle.
Tamam.
Sapık gibi seni arıyor ya.
Evet hepsi bu arada.
Gördü. Gördüm be.
Lan taklidi yapıyor.
Kaç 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 kaç. Hadi kaç.
Diyor.
Anne ulti aç.
Adam headshot atsaydı var ya ne gülerdim.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Şey bozuk oyunda.
Direkt B
Oyunda. Back back back.
Sıradaki.
Hiçken ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kulağım kaşınıyor beyler, kulağım kaşınıyor. Tamam kaçtım.
Bir düşman kaldı.
Arka.
Ben difüzyon. Ananı avradını.
Git çöz lan.
Attırabilir. Gideceğiz.
Sinan Process nerf fake. Process nerf fake.
Soldan gelebilir.
Bırak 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 geldi.
Process nerf fake. Process nerf fake.
Helal lan.
Helal be ya.
Kanka.
Ja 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 ja.
Cehennemde banka yok mu? Niye?
Öyle kardeşim.
Olmasını mı isterdin kanka?
Olsun kanka. Boşuna mı gidiyoruz?
Bir daha öyle deme lütfen, çok ayıp. Aa, sen Allah'ın işine karışıyorsun. Aa.
B hepsi B. Geri kaç geri kaç Sky.
Kanka!
Başka yere.
Adam var, midde adam var.
Kanka bir canı var adamın, arkanızdan geliyor.
Öldüm ben.
Oğlum çıksanıza.
Kalktım. Aa, arkamızdan geldi. Ha yok.
Oğlum bu ne biçim silah?
Ayakta kalan son
Oğlum, bu ne biçim silah? <laughs> Endoplazmik retikulum vurdu bizi ya.
Yine gözümüz yükseklerde.
Hayat geçiyor perde perde.
Benim
B B B midden B. İki kişi normal girsin, üç kişi midden.
Ben middeyim.
Ben de middeyim.
Su tarafından ama.
Oo.
Bize dönecekler. Büyük ihtimal orada avlayacağım hepsini.
Adamsın ha.
İzle kanka, vuracağım hepsini.
Tamam.
Artık inanıyorum, yapmak zorundayım.
Oradan var var var.
Hadi lan.
Ses ver, ses ver, ses ver.
Verdin mi?
Pardon.
Bayağı bu arada.
Kanka beni niye korumuyorsunuz ya?
Kanka
Trade'e çık, trade'e çık, trade'e çık.
Arka var galiba. Arka var galiba.
Sinan bir sıçtı.
Kanka.
Ne oluyor oğlum?
Abi kör oldum.
Ben de oyun boyu kör gezdik.
Full kör.
Harbiden ya.
Kadir Şeker Bridge.
Bıçak mı attı?
Yok. <laughs> Kanka niye bıçakla ne alakası var ya?
Kanka anlamadım ben ya espriyi. <laughs>
Pompalıyla kafa attım beyler.
Helal lan sana.
Bunlarda AFK var. Bunlar daha iyi
Reyna 127.
Uçurma bizi.
Sinan çok güzel şey var bende. Kostüm var. İster misin? Atayım mı?
Bakayım.
Vandal'da.
Göster bakayım.
Osturur.
Oğlum ya sende de bir şey yokmuş.
<laughs>
Oğlum benim Vandal nereye gitti?
Çocuğun vandalını çaldılar.
Allah Allah.
Herif desenli vandal alacağım derken vandalını <laughs> aldılar.
<laughs> Gördünüz arkadaşlar, Allah'ın şeyi bu.
<laughs> Allah sopası.
Flash atıyorum, flash atıyorum. Attım flash'ı.
Kanka iki mid var.
Çok iyi attın.
Bak gördün mü adam Rus'u benim şeye çevirdik flash'a. Bak yine flash atıyorum, yine flash atıyorum.
İp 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 ip.
Attım flash'ı.
Burada la burada. Ya. <laughs> Adam gösteriyorum 2 saat ya.
Kanka arkada bir gay var.
Aha.
Lan bu ne vermesi yok.
Haberiniz olsun.
Allah.
Arkanızda arkanızda. Arka yoru yoru.
127.
Işınlandı diyoruz herhalde.
Abi kör. Mükemmel kör atıyor buraya ya.
Bir düşman kaldı.
Tamam yok.
Ben de kör atıyorum.
Yoru buradaydı en son.
Flash attım, flash attım.
Kur kur git kur.
Base'deydi. Hah sonunda.
Helal.
Oy.
Oh.
Sesi bozuk harbi ya, oynuyor ya. Ben 9'dayım, adam 20'de ya.
Kanka beyler
Aramızda kesinlikle kaç fark
Abi aim çalıştık ya
bir de line up atıyorum.
var lan?
abi. Aim çalıştık ya abi.
Bir de line up atıyorum.
Aramızda 11 fark var.
Abi aim çalıştık. Ben de yokken bir duş aldım böyle. Bir bufflandım.
Bile çalıştı kanka eğimi.
<laughs>
Bana açıklar mısın?
Kanka sen aim değil direkt Allah tarafından kutsanmışsın.
Gusül aldın mı?
Tuvalete şey yapmaya mı?
Ha işte duş. <laughs>
Kanka oradan iki kişi geliyor.
Şaka.
Beyler line up attım bir de. Nereye gitti o?
Kanka burada bir iç var.
Bana gelecek bana.
Can Can. Julius.
Ölü o.
Julius. Sezar. I need help.
Spike B'de düştü.
Cana ihtiyacım var.
Orospu çocuğu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar bizi domaltıyor yalnız.
Bir düşman kaldı.
Aga sesi bozuk oyundaya bak.
Arka.
Oğlum Sinan oynuyor da Sage bir pusu atmış.
Aa. Harbi ya.
Bir kişi daha var bu arada be.
Ama çıkmayın, dövüyorlar. <laughs>
Dön dön dön. Adam bu arada açılacak nereden?
Var var orada var, Sky gitme öyle. Orada var bir kişi daha.
Abi ben şu bahtımı sikeyim ama ya.
Var Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage 108 yedi.
Evan.
Kanka.
Sinan Reyna'nın körü kırılıyor kanka.
Ha?
Reyna'nın körü kırılıyor kanka.
Ha.
Son sayı.
İyiymiş.
<laughs> Beyler bu oyundan sonra biraz Minecraft geçecek ya. Bir saat falan. Ben kafa
Minecraft mı?
Vallahi olur.
dağıtmam lazım.
Kanka o kadar yarım el aim kastık. Direkt geçiyor muyuz ya?
Kanka kafa dağıtmam lazım ya. Az geçecek.
Vallahi geçmek lazım.
Tamam. Ama bir şey değil mi?
Ben de okeyim.
2 dereceli süresi aim kastık biz.
Kanka bak vallahi kendimi sikerim, ben bu adamları vuramıyorum diye kendimi sikeceğim ya.
Olsun olsun bir şey olmaz.
Kanka sen zahmet etme ya.
Solda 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 solda. Sol. Bir Sky körü
Orospu çocuğu.
bir Sky körü yedim. Bir Breach körü yedim.
Tamam beyler, Minecraft geçelim ya. Tamam tamam beyler.
Aman.
Ben okeyim beyler.
Minecraft çekelim. Minecraft çekelim ya.
Ben 6 F4 atıyorum.
Savunucular kazandı.